Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. A101'deyiz ve APEC 3 tekerlekli elektrikli mopede hazır mısınız? 47.990 liralık ürün 3 Ekim 2024'te A101'de arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen hızımızı arttırıp ürünün özelliklerine bakalım. Üründe plaka çıkarma zorunluluğu bulunmaktadır arkadaşlar. Resmi olarak ÖTV ve tescil işlemleri yapılacağından ürünün fatura edilmesinden sonra iptal ve iade işlemi yapılmamaktadır. Bunu söyleyelim. Devam edelim. Azami hızımız 25 km bölü saat. Motor gücümüz 1000 watt. Boyutlarımıza gelelim. 2430, 910, 1075 mm, 141 kilogram batarya dahil ağırlığı var. Azami taşıma kapasitesi 215 arkadaşlar. Şarj süremiz ise 7 ve 8 arasında. Batarya tipimiz VRLA jel olacak. Batarya kapasitesi 60 volt 20 amper arkadaşlar. 41 km gidiyor. APEC'imiz yol şartlara göre değişiyor arkadaşlar. Ön tekerleklere gelelim. Ön 3, 3'e 10, arkada 3'e 10 arkadaşlar. Özelleştirilmiş park modu ve park freni bulunmakta. LED ön farlarımız var. Verimli elektrik motoru teknolojisi kullanılıyor. Dijital hız göstergemiz, dönüş kabiliyetini arttıran diferansiyel sistemimiz var arkadaşlar. Fren sistemine de bakalım. Ön ve arka kampana fren, geniş ve konforlu koltuk, direksiyon kilidi, kompakt tasarım, geniş sürüş modu, geniş yükleme platformu, 3 kademeli elektronik vites, ön teleskopik süspansiyon, Euro 5 standartlarında B veya herhangi bir ehliyet ile kullanılabiliyor arkadaşlar. Yeniden söylüyoruz. Ehliyetimiz olacak, B olabilir ya da herhangi bir sınıf olabilir diye belirtmişler arkadaşlar. 2 yıl garantimiz var. Ürünümüzün fiyatı 47.990 lira peşin fiyatı var arkadaşlar. Kırmızı, beyaz ve gri renk seçenekleri 3 Ekim 2024'te A101'de olacak. Aldın aldın harca harca bitmez diyeceğiz arkadaşlar. Ürünümüz mağazalarda ve A101.com.tr'de satışta olacak arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Hemen ardından Volta VB1'in elektrikli katlanabilir bisikletin videosu var arkadaşlar. Ona da bakmanızı tavsiye ediyorum.